Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'a kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Yorumlarda diyenler olmuş. Brawl Stars finaldi demiş birisi. Arkadaşlar Brawl Stars finaldi ama ben oynayacak oyun bulamadım. Sağ olsun bir arkadaşımız Among Us dedi. Ben de Among Us'a başlayacağım. Şimdilik yüklemedim. <clears throat> Şimdilik yüklemedim. <clears throat> Şimdilik Among Us oynamayalım. Brawl Stars oynayalım. <clears throat> Bu arada güncelleme geldi. Hesaplaşma Kolezyum geldi. Bir de şu karakter geldi arkadaşlar. Nerede o? <clears throat> Nerede lan? Ha, dur aşağılara inmemiz lazım. Şu geldi. Amber. Yeni karakterimiz. <clears throat> Müzik değişti. Arka plan değişti. Ben biraz hasta olduğum için sesim kötü geliyor olabilir. Bunun için özür dilerim. Biz Kolezyum'a hiç girmedim ama Kolezyum'a şimdi de girmeyeceğim. Başlayalım. Bu arada ben bu bölüm skinlerimi göstereceğim. Aldığım skinleri. <coughs> Hadi bakayım. Okey. Patlatalım. Bu arada çok boş mermi harcadık az önce. Arkadaşlar kanalıma abone olup like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Hoppala hop hop hop. Bu arada arkadaşlar ananı lan oğlum bir konuşturmadım. Bu arada arkadaşlar koronayı bilmeyenleriniz yoktur. Ben İstanbul Akvaryum'a gideceğim diyordum sürekli. Ona <clears throat> birazcık korona azalsın gideceğim. Çünkü bayağı arttı. Böyle böyle böyle. O nasıl ses? Şimdi skinlerimi göstereceğim size. Ben şuna skin aldım. Göstereyim. Barley skin aldım. Görüyorsunuz altın skin. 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 Başka skin almadım ben. Koltuğu aldım. Bunu aldım koltuğa. Başka ne aldım ben? Başka ne aldım abi ben? Ha, başka Shelly'yi aldım.
Let's go get him.
Yo, almamışım. Ne her neyse işte o kadar aldım. Başka bulursam söylerim. Ben şimdi Dynamite'la oynamayacağım ya. Brock alayım abi, Brock. <clears throat> Bir elmas boss savaşına girelim abi. Yasak bölge. Ama dur, olmuyormuş. Sıcak bölge kuşatmaya girelim bakalım ne olacak. <clears throat> Kuşatma bayağı zor. Boss savaşı da zor tabii. Hani şehirde bir tane dinozor vardı, o da zor. Aa hayır, kuşatma bu. Ya. Ya ben onu robotlu sanıyordum. Kuşatmayı robotlu sanıyordum yani. Onu getir bak Daryl. Ya onu aldı gidiyor geri zekalı ya. Daryl onu getireceğim. Heh. Aldı gidiyordu. Arkadaşlar bunun için özür dilerim. İnternet biraz yavaş çekiyor. Abi gelin, abi gelin. Kazanırız biz bu oyunu. Aa bak onu ben alayım, onu ben alayım. Alanın ben ta...
Az önce küfür edecektim, etmedim. Aa dur. Dur ne oldu lan? Dur, lag oluyor bir saniye abi. Attım galiba ben onu, evet atmışım. Aa bizim robotu öldürüyorlar. Aa, ama bizim robot da şey öldürüyor. Abi robot canlarının yarısını aldı. Baba bak onların şey bizi tutuyor. Görüyor musunuz mu? Terbiyesiz. Gel buraya. Gel buraya. Şimdi senin ağzına tükürürüm. Aa bak orada Nita var, onu alırsınız siz. Ben onunla uğraşmak istemiyorum. Alayım mı ben onu? <clears throat> Bırakayım. Bırakayım. Abi, abi onu öldürün. Ayıcıktan nefret ediyorum. Şimdi ayıcık gelecek. Bizi şey vuracak. Bak görüyor musun? Nita buradan 2 dakikada öldürmeye çalışıyor. Nita sence buradan kurtulabilir mi abi? Hadi bakayım. Ya ne yapıyorsun orada? Baba bak görüyor musun Dynamite şerefsizi? Ne yapıyorsun lan gevşek? Allah Allah. Öldürdüm abi. Şu çiviyi de hiç almıyor. Bunlar neyse artık. Puan mıdır, çivi midir nedir? Ben aldım onu. Onu da sen alırsın abi. Bıraktım. Bizimkinin şey niye gitti abi? Dur yardım edeyim şeye. Aa bizim şey öldü. Aa hayır. Ayıcık. Ayıcık. Neyse ayıcık hiç şeyleri alamıyor. Şu çivi gibi şeyleri. Onlar ne acaba ya? Çivi, çivi, çivi. <clears throat> Bu arada ben biraz hastayım. Öksürüyor olabilirim. Hadi bunu da at, bunu da at. <gasps> Sıçtık. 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 Gelme. Abi, abi, abi. 3 kişi saldırıyor. Hayır gelme. Yürü git, yürü git. Abi internet çekmiyor ya. Yürü git, biz kazandık, biz kazandık. Onlarınki 19, bizimkini 19 yapması imkansız. Öldü ki öldü. Abi internet çekmiyor. Çok kasıyor arkadaşlar. <clears throat> Abi ne diyorsun game ne? Şşt. Game diyorsun. Moralimi bozma. Bu arada arkadaşlar ben <clears throat> şuraya gelince oha. Ben şuradayım. Yani şunu alınca buraya gelmiş oluyorum. Sonra böyle ilerlersek Bo'yu alıyorum arkadaşlar yani. Bo kaç kupada geliyormuş? Bakalım hemen. Bo kaç kupada geliyor? 3000 kupada geliyor Bo'muz. <coughs> 3000 kupa yapabilir miyim ki? Denerim. Aa, ben Dynamite 100 seviye yapmışken bir şunu oynayayım değil mi? <coughs> Aslında kuşatmaya Barley'le girecektik biliyor musunuz? Neyse bir dahakine Barley'le gideriz. Şimdi Dynamite'le idare edelim.
Bu arada arkadaşlar Dynamike çıkardığım videoyu da izlemediyseniz izlerseniz sevinirim. Hoppala hop o terbiyesiz terbiyesiz çok terbiyesiz. Aa, ben kendimi şuradaki sanıyordum abi. Bu arada arkadaşlar Brawl Stars güncellemesinde her zaman yeni karakter, yeni şarkı. Aa, bizim kuşatma robotu geldi. Yeni şarkı. Yeni harita geliyor. Mesela çift yani hesaplaşmaya Kolezyum geldi. Kolezyum ne demek? Kolezyum ne demek lan bir saniye. Abi kime vuruyor? Hii, terbiyesiz, terbiyesiz, tam terbiyesiz, tam terbiyesiz. Neyse ben onları biraz sıkıyorum. <clears throat> Abi onların canları 41 yani robot şeylerin canları. Bunun adı bu. Ateş ettiğimin can... Ya her neyse. Bak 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 gelmeye çalışıyorlar, gelemiyorlar abi. Poco hepsini püskürttü. Ne yapıyorsun lan? Brock git bakayım Brock. Hayır ulti attı. Ulti ulti. Ben de ulti atayım mı sana? Al lan. Ne artık? Ama benim ultimi yemedi. Ama benim ultimi yemedi abi. Aa, kuşatma robotun canı. Abi kuşatma robotuna düşürdüler. Abi ne yapıyorsunuz robota? Ya yürüyün gidin bir. Aa, biz yendik abi. Yendik abi onları yendik. Onların şeylerin canı 19 ve bizimkini 19 yapmaları için kuşatma robotlarına ihtiyaçları var. Aslında onların kuşatma robotları gelirse sıçtık. Hadi hadi hadi. Lan öldüm. Abi bir maç niye bu kadar uzun sürer ya? Burada bütün bölümü geçirdik. 8 dakika olmuş. Bütün bölümü neredeyse bu maçta geçirdik abi. Ne oluyor? Ah. Ay, arkadaş yendik. <coughs> Robot 4 tane ya da 3 tane vursa sanırsam yeneriz ya. Şunları çeker misin kardeşim? Allah razı olsun. Hadi bakayım. Oo, kazandık lan. İyi ya, kazandık. Hemen devam edelim. Bu arada şuradaki beyaz karakter <clears throat> ismini unuttum. Şu ortadaki var ya. İşte o önceki güncellemeyle gelmişti. Aa arkadaşlar 9 kupa veya 7 kupa alırsak jeton geliyor. Yıldız puanı geliyor. Ve yıldız puanıyla benim bildiğim kadarıyla skin alabiliyoruz. Bakalım. Ki yıldız puanıyla alacağımız bir skin yok şu anda. Belki vardır abi ama bizim 500 yıldız puanımız var ve bunlar 2500 2500 falan yok abi, hiç bakma, hiç boş ver. <clears throat> Bu arada ben bu aralar hiç Crow'la oynamıyorum da oynayasım yok abi ya. Crow'un hemen canı bitiyor abi. Çok güçlü de Crow'un hemen canı bitiyor. Barley ile oynayalım ya, ben demiştim. Bu arada Barley'in bu skiniyle oynayacağım. Çok güzel altın kaplama. Bozdurursak kesin çok fazla para verir. Esprimizi de yaptığımıza göre maça başlayalım değil mi? Go! Ya bak geri deliyorsun. İnşaatçı mısın sen? Abi ben senden korkuyorum. Bak Penny'yi hiç sevmiyorum abi. Aa nasıl öldürdüm lan 2 dakikada. Onu alanın Allah belasını versin. Bak almadılar. Ya duyuyorlar sesimi işte. Yukarıda Allah var işte. Ya gider misin başımdan? Aa şimdi sıçtı robot ağzına. Abi karşı takımda da Jackie var. <clears throat> Bizde de Jackie var. Bizim kuşatma robota ne oldu? Bizim kuşatma robotu tükürmeye çalışıyorlar. Ben onu öldüreceğim ki. O öldü. Ya Taret niye ölmedin? Ha Taret öldü arkadaşlar, internet çekmiyor ya. Ya bizim robotun ağzına tükürdüler. Ah onların şeylerin canı yetmiş. Arkadaşlar hiç internet çekmiyor ya. Bu ne? Abi ne oluyor? Ne oluyoruz abi? Abi kaybettik. Abi kaybettik biz. Alın lan. Abi atacaktım. Ulti atacaktım ya. Abi internet niye çekmiyorsun? Çek. Çekmesi gereken zaman şu an biliyor musunuz arkadaşlar? Alın lan. Alın lan. Alın. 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 Alın da geberin gidin Allah. Aa! Arkadaşlar yandık yandık yandık. Biz bittik abi. Bittik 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 biz bittik. Bittik abi. Önüne geçin şunun. Önüne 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 geçin abi. Abi öldürdü bizi, öldürdü. Abi ne yapıyorsunuz? Arka arkaya ultiler falan, ne oluyoruz? Ne oluyor lan? Abi. İyice artistik yaptık. <clears throat> İşte başımıza bu geldi. Lan bu tareti de oraya koymuş sanki işe yarayacak. <clears throat> Ya git. Penny benimle niye uğraşıyorsun ya? Penny bana taktı. Git. Penny vallahi bana taktı ya. Bana taktı Penny. Ben de bu. Oo. Ne yapıyorsunuz lan? Ne oldu? Şimdi artistliğiniz gelmiyor değil mi? Eşekler. Onu öldürsen değerli. Daryl. Aa vur ya. Vur şunlara. Vur da gebersinler. Vur da ben de atayım. Ben de atayım. Dur dur dur. Yardımım olsun. Yardımım dokunsun bana. Ya boş sıkmayın abi. Öldü ki onlarınki. Biz kazandık abi. Bizimkilerin canı 40. Onlarınki 12. Bu arada canlar şeyde yazıyor arkadaşlar. Kenarlarda yaşıyor. Sağ üst, yani sağ üst diyorum. Üst çaprazlarda yatıyor. Yatıyor. Uf, konuşamadım. V. Yıldız puanımız yok. Yıldız.
Ah, güç puanı geldi. <clears throat> Kurova mı versem acaba? Şimdilik kullanmayacağım arkadaşlar. Bunu yorumlara yazın. Hangi karaktere güç puanı vereyim abi? Karakterlerim bunlar. Ben zaten açıklamada yazarım. Zeytin dalı yazıyor. Gördünüz mü kuşatmada? Zeytin dalı harekatı geldi aklıma. Ama o çok eskiden de. Arkadaşlar o güç puanını kullanmadım. Yorumlara yazın hangi karakter ve güç puanını basayım. Ben açıklamada karakterlerin ismini bırakacağım. Hadi bakayım. Hop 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 hop. Niyeyse basıyorum. Oha! Ayı! Bu arada bir de skinli şey varmış. Neydi onun adı? Jackie. Jack. Bu Jack, bu Jackie. Jesse. Jackie. Her neyse. Abi. Onların kuşatma robotu mu geliyor? Lütfen yapma. Değil mi? Gelmiyor. Şaka. Değil mi bu? Şaka yani değil mi? Şaka yapıyorsunuz ya. Şakadır değil mi ya? Gerçek olamaz. Onun kuşatma robotu yoktur değil mi? Çünkü az önce abi kuşatmaya 25 saniye kaldı. Bakalım bizim kuşatma robotu mu? Onların kuşatma robotu gelir abi. <coughs> Ben şunların bir canını alayım mı? Abi onların kuşatmalarına şey girmiş. 8 şey girmiş. Çivi girmiş. Öyle de kötü kelime oldu ya. Lan bir git. Al. Bak gördünüz mü onların kuşatma robotu. Abi nasıl? Abi bir de öfkeli geldi. Abi sıçtık. Biz büyük sıçtık söyleyeyim abi. Biz büyük sıçtık. Büyük sıçtık değil mi? Ya bir siktir git. Küfür ettim senin yüzünden. Bak ya. Estağfurullah. Abi ya. Lan tamam gelin öldürün de maç bitsin. Öldürün. Hadi gel. Gel gel. Gel öldürün de maç bitsin ya. Kurtulayım. Öldür. Öldürün. Allah'ım yarabbim ya. Bak bana sataşın. Lan sataşmayın bana, sataşmayın. Bak oğlum. Abi niye? Niye kuşatma robotu? Abi. Ağladım ya. Lütfen sen bizim takımdasın. Tamam abi, abi lütfen abi ya. Öldürecekler bizi ya. Abi büyük sıçtık. Büyük sıçtık. Çok büyük sıçtık. Ben dedim. Abi.
<coughs> Aa, bu kötü oldu. Bari takım arkadaşımızla oynayalım, değil mi? Bakayım gelecek mi? Neredeymiş o? Çık abi. Bakalım. Savaşıyormuş abicim. Savaşıyormuş. Bu arada arkadaşlar açıklamada ID'mi de atayım size. Bana arkadaşlık isteği gönderebilirsiniz. Birisi ID'ni at oynayalım demiş. Ona ID'mi atacağım. Neyle oynayalım? Abi Colt'un skinimizle oynayalım mı biz? Bununla değil. Ha, bununla. Okey. Hadi bakayım. Daha kuşatmaya girmeyecektim. Neyse kuşatmaya girdik, bakalım ne olacak. Hadi bakalım. Bu arada arkadaşlar buradan bir hatırlatma yapayım. Kanalıma abone olursunuz. Kanalıma abone olup like atarsanız beni çok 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 mutlu edersiniz. Abone olup like atmazsanız da beni çok üzersiniz. Bak kardeşim şöyle ikimiz de ezik adamız. Lan ne yapıyorsun? Allah o iyileşti. <coughs> O güç puanı benim. Yolda iki eşek karşılaşmış. Çiviyi almak için kavga etmiş. Berabere kuşatma yok. Berabere kuşatma yok. Niye kuşatma yok abi? Bizim kuşatma gelsin ya. Kuşatma olsun. Ama bizim kuşatma olsun. Abi keşke sıkmasaydım. Kendim belli etmiş oldum. Tamam abi işte. Ses ol. Sıkma sıkma. Soktum şeyi ya. Bir tane sıkabildim. What the break com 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 nokta com trendyol nokta com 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 com. Ben bu bölüm Shelly'e taktım abi. Shelly'e tak. Aa tamam tamam. Tamam abi özür dilerim ya. Bak gördün mü arkadaşlar? Hiç dinden destandan az. Allah belanızı versin. Abi niye bunlarınki sürekli öfkeli geliyor? Aa bunlarınki niye sürekli öfkeli geliyor? Kuşatmalı robotu öldü de şimdi. <coughs> Aa, ben acilen bunların kuşatma robotlarını şey yapmam lazım. Acilen ben bunların kuşatma robotlarını, yani kuşatma robotu diyorum. Kuşatma şeylerini, yani şeylerini şey. Lan abi çimenler kırılmış, ben de daldım böyle konuşarak. Konuşturmayın abi beni, konuşturmayın konuşturmayın. Videodayım ama özür dilerim. Aa! Ya.
Ya Colt. Ah. Aa, gitti onların şeyi. Niye? <coughs> Savunmaya geç diyor. Abi bunlarınki niye sürekli öfkeli geliyor ya? Küfür mü edeyim illa? Arkadaşlar küfür et diyorsanız küfür edeyim. Öyle soru da olmaz ki. Abi kaybettik. Yani bir tane vursalar öldük. Gördünüz mü? Bir tane. Tomar 753 mü? Hilelisin. Bizim azat olmasın o. Neyse. Savaşıyor musun? Niye? Neyse arkadaşlar, bugünkü video bu kadar olsun. Kanalıma abone olup like atarsanız beni çok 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 mutlu edersiniz. Görüşmek üzere, bay bay.